Rize Ticaret ve Ekonomi Zirvesi konusunu ilk konuştuğumuzda dedik ki bu şehrin en önemli gündemi lojistik liman olması lazım. Tıpkı Ayder Forumu'nda da konuştuğumuz gibi bizim evvela gündemimizi lojistik limana getirmemiz lazım. Evet, bir lojistik limanımız var. Çok büyük hızla ilerliyor. Şu an çok ciddi mesafeler kat etti ve 2026'nın inşallah sonunda lojistik limanı da açmış olacağız. Ama bu lojistik liman ile beraber bizim lojistik limana gelen ürünleri elleşleyecek ve kullanabilecek hale getirecek bir geri bölgeye de ihtiyacımız var. O nedenle bizim bir lojistik merkeze ihtiyacımız var bu limanla birlikte. Yaklaşık yine 10 aydır, 11 aydır Kalkınma Ajansımızla birlikte, burada ticaret odamızla, ticaret borsamızla, belediyemizle, üniversitemizle birlikte bir lojistik merkezle ilgili de bir çalışma yapıyoruz. O çalışmada da son ana, son safhalara gelmiş durumdayız. İnşallah burada İyidere Vadisi'nde yaklaşık 1000 dönüm civarı bir alanda lojistik limanın geri bölgesini oluşturacak, lojistik merkez görevi görecek bir alanında çalışmasını tamamlamış ve geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edip startını da verecek durumdayız. O gerçekleştiğinde ancak biz lojistik limanımızı rentable bir biçimde, feasible bir biçimde kullanabiliriz diye düşünüyoruz. Yine burayla ilgili değinmemiz gereken ikinci hususumuz yine yılların hayali olan Ovit Tünelimiz. Ovit Tünelimiz var ama Ovit Tüneli'nin hem İkizdere tarafında hem de Erzurum tarafında bağlantı yollarının tamamlanma süreci var. Bunların da ihaleleri yapılmış durumda. İkizdere tarafının da inşallah önümüzdeki hafta şantiyesini ziyaret edeceğiz. Ama orada Kırık ve Dallıkavak tünellerinin de tamamlanmasıyla ancak Erzurum hattının, yani Anadolu içlerinin limana açılacağı yeri biz ancak o zaman limana kavuşturmuş olacağız. Dolayısıyla sadece lojistik limanın yapılıp bitmesi yetmez. Lojistik limana karayolu bağlantısını sağlayacak Erzurum, Ovit, Rize yolunun da eş zamanlı bu gündeme dahil olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve lojistik liman diyorsak eğer oraya demiryolu bağlantısının mutlaka olması lazım. Ulaştırma Bakanlığımız önümüzdeki sürecin projeksiyonu olarak çok güzel bir biçimde Samsun-Sarp Demiryolu hattının müjdesini verdi Sayın Bakanımız ve bununla ilgili çalışmaların da Projelendirme çalışmalarında başlayacağını ifade etti. Biz buna ilave olarak Erzurum, İyidere, Erzurum lojistik liman bağlantısının da yine demir yoluyla sağlanabilmesi gerektiğini ve bunun projelendirilmesini, bunun fizibilitesinin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu bu toplantılarda dillendirmemiz lazım. Bunlar mega projelerdir. Rize'de havalimanının konuşulduğu toplantıda burada havalimanı nerede yapılacağı tartışması yapılırken burada bütün hepiniz buralarda o tartışmalara şahittiniz. Ama zannediyorum çoğunuz buraya Rize Artvin Havalimanı yoluyla geldiniz. Yaklaşık 10 yıllık bir müzakere, tartışma, fizibilite, altyapı, projelendirmeden sonra artık denizin üzerinde bir havalimanımız var. Yılda 1 milyonun üzerinde her yıl yolcu taşıyan bir havalimanımız var. Aynı şekilde İyidere Lojistik Liman böyle. Ben bunun da tartışılmaya başlanmasıyla, yani Erzurum İyidere demiryolu hattının da tartışılmaya başlanmasıyla bunun gelecek süreçte projelendirileceğini ve o zaman biz gerçek manada bir lojistik limandan bahsedebileceğimizi düşünüyorum. Lojistik limanımızın da bulunduğu hattın üzerinde bir organize sanayi bölgemiz var. Burada bulunan birçok kişinin emeği ve gayreti, eski yöneticilerimizin emeği ve gayretiyle faaliyete geçmiş bir organize sanayimiz var. Bu organize sanayimizin yanında ikinci etap çalışması, bakın orada var, ikinci etap genişleme alanı diyor. Uzun uğraşlar sonucu bunun kamulaştırma sürecini de tamamladık. Ve bütün buradaki tapu işlemlerini bitirdik. Belki dışarıdan gelenler için bu kolay bir cümle olarak gelebilir ama Rize'yi bilen birisi kamulaştırmanın ve tapu almanın ne kadar zor olduğunu bilir. Ve burada artık parselasyon aşamasına gelmiş durumdayız. Özellikle burada iş adamlarımız var. Memleketlerine yatırım yapmak, istihdam odaklı yatırım yapmak isteyen kıymetli iş adamlarımızın burayla ilgili de dikkatlerini celbetmek üzere bunu söylüyorum. Toplam alan 230 dönüm. Dar alanda maksimum verim sağlayacak, özellikle istihdam odaklı bir üretimi teşvik edecek sanayi yatırımı düşünen hemşerilerimiz, burada kıymetli sanayicilerimiz var. Memleketlerine yatırıma kendilerini davet ediyoruz. Bu manada da bu zirveyi gerçekleştiriş sebeplerimizden de bir tanesi budur. Özellikle bunu da vurgulamak istiyorum. Bu aynı zamanda bizim açımızdan bir kongre turizmi faaliyetidir. Turizmi sene içerisine yayma, kış dönemlerinde faaliyet icra etme adına yaptığımız organizasyonlardan bir tanesidir. Bunların devamını senenin diğer aylarında da görmüş olacağız hep birlikte. Ben İstanbul'dan, Ankara'dan, Kocaeli'nden, Bursa'dan birçok yerden hemşerilerimizi gördük, sayabildiğim. Her bir katılımcı hemşerimize, iş adamımıza, sanayicimize, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimize teşekkür ediyorum.
Organizasyonda emeği geçen başta Rideva Derneğimiz, vakfımız, üniversitemiz, belediyemiz olmak üzere hem Ulaştırma Bakan Yardımcımıza hem Ticaret Bakan Yardımcımıza teşekkür ediyorum.